<laughs> Ne bekliyorsun dayı?
Ne yapacaksın Hasan Usta'yı?
Aa, reflektörlü yelek varmış.
Bir yandan yapma.
Alo.
Ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun Fatih?
İyi, ne yapayım, geziyor, sen ne yapıyorsun?
Bununla mı geziyorsun?
He. Bakayım, kayıttasın, iyidir.
Ne var ne yok? Gelemedim maça geçen, kusura bakma ya.
<laughs> Lütfen, hayır, ne olacak ya?
Hı hı.
Senin yerine bir abimiz var, Aşan abimiz.
Yapıyorsun mu hala?
Yapıyoruz abi. 2 haftada bir çıkıyorum ya. Çok az oluyor.
Niye?
Rakip olmuyor, bir şey oluyor.
He.
Maç yalan oluyor. Bir ayda 2 kere oynadım.
Hangi günler yapıyordunuz? Pazartesi miydi?
Bizim dündü. Salı. Salı sabit 9-10.
Şey olmazsa rakip çıkartabiliyorsan falan bizimle oynayın. Biz çarşamba sürekli oynuyoruz.
Kabul.
Ben haber vereyim sana yani.
Kabul. Tamam.
Bu akşam var. Ben gitmeyecektim de marketten dolayı şey yapamıyorum.
Tamam.
O gün de öyle oldu ya, bulamadım. Şimdi bugün de gidemeyecektim gene. Kıza söyledim, rica ettim, kalacak yani.
Süper.
Çağırdılar zorla.
Sen çarşamba biz hazırız dersen ben kendi takımıma söylerim.
Biz 3 senedir full çarşambaya aboneyiz.
Süper.
9-10.
Saha derdimiz de yok o zaman.
Yok. Aynen.
Neredesiniz?
Büyük büyük sahada ama 10 kişiyiz.
Oha. Ha. Yedek.
Büyük yapıyoruz ya.
Ha, büyük saha dedin.
Ha.
Tamam, anladım. Çift kale.
Mesut Hoca'nın orası yani.
Bildim bildim. Bize 10 çıkmaz ya.
Çıkmaz mı?
<laughs> Çıkmaz.
Bir şekilde tamamlarız ya, olmadı. Bizden sizden.
Zor ya. Biz kendi kadromuzu toparlayamadık. Sakatlarımız var.
Ha.
Her hafta iki dışarıdan adam alıyoruz. İki adam dışarıdan alıyoruz.
Artık kış geldi, bir şekilde oynarız ya. Öyle tahmin ediyorum, buluruz bir şekilde.
Tamam.
Sen gene şey oldu mu bana söyle. Şimdi biri daha geldiği zaman bir kızı daha alacağız işe.
Deneriz o zaman.
Ben şey olacağım.
Boşa çıkacağım.
Boşa çıkacağım.
Mis.
O yüzden gelemiyorum yani.
İnşallah.
Akşamları hep dolu oluyor. Mesela bu akşam da doluydum ama kıza rica ettim, duracak yani.
Senin market işi nasıl gidiyor? Önemli olan o.
Ya şimdi yeni açtık ya, 3 ay falan oldu. Oturması için bir sene gerekiyor yani, herkes öyle diyor.
Oo.
Yavaş yavaş oturacak.
Ayak sayısı az mı?
Belli müşteri şeyi oturdu. Ama tabii daha fazlası lazım.
Mahalleyi kaptın.
Çünkü yanımızda da market var. Onun ayağını kesmemiz lazım. O olmasaydı şimdi 10 numaraydı.
Doğru. O işler hep öyle tahminimce.
Hmm.
Yandakilerden alıyorsun öyle.
Aynen. Yani ben de olmuyor, ona gidiyor alıyor. Ne bileyim, birine bir şey yok dediğin zaman artık oraya gidiyor yani.
Doğru. Bir alıştı mı?
Onu dememek lazım. Tabii.
O esnaf yok.
Yapacağız bir şekilde ya.
Çekemiyor.
Yani illa ben şimdi Herbalife'a başladım. Ofisten geliyorum.
Doğru. Hatırlıyorum.
Ha.
Resimleri falan şeyler.
Aynen, şimdi ofisten geliyorum. Yani biraz da ona da yoğunlaşmak istiyorum artık.
İkisi bir. İnşallah
Orada çünkü kanka hakikaten kazanç şey var, önün açık yani.
daha tatlıdır.
Eğer çalışırsan, vakit ayırırsan sana da tavsiye ederim. Bir gün konuşuruz istersen.
O işe girmeyeyim ben de. Halı sahadan devam.
Tamam tamam, yok canım.
<laughs>
Yani söylemek zorundayım ben. Sen benim arkadaşımsın yani.
Tabii tabii. Aynı zincir oluyor zaten bu işler.
Tabii.
Sağa sola söyle söyle.
Ha, ya şimdi bizim o ofisi açan çocuğun aylık geliri 90 bin lira.
Tabii vakit ayırınca, emek verince olur.
Vakit ayır bak. Ve bunu iş yaparken yapmış adam. Astsubaydı. Geçen ay istifa etti. Eşi mühendisti, istifa etti.
Sabit gelir var diye.
Var çünkü artık. Hiç bunun altına düşmeyecek.
Allah daha çok versin ya.
İnşallah. Biz de onlarla beraber önümde, elimde benim öyle bir imkan var. Ben onu gösteriyorum yani. Öyle insanlara şey yapıyoruz yani.
İnşallah kazancın bol olur.
Memnunum ya inşallah. Ha, inşallah.
Bereketli olur.
Onun da bir ekibini oluşturmaya çalışıyorum. İnşallah yapacağız yani.
Tamam.
Çünkü markete bağlı kalmak istemiyorum yani bu yaştan sonra.
Aynen. Doğru, o da var.
Öyle kanka. Görüşürüz.
Tamamdır. Hadi görüşmek üzere.
Allah'a emanet ol.
Hadi hoşça kal.
Sen gene
Tamamdır. Tamam. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, aleyküm.
Böyle ayakkabı mı olur ya?
He ya. Kim satıyor oğlum onları?
Arkadaş dediydi bana. İnanmadıydım. Demek böyle yırtılıyormuş cidden.
Evet.
Rezillik ya.
Rezillik değil bu ya. Ne yapıyorsun? Tatil yaptın geldin.
Yok be. Evde oturdum kalktım geldim.
Maçlara başlıyoruz mu?
<laughs> Maçlar.
Görüşürüz babacığım. Nereye gidiyorsun abi? Çay içecek ha.
Söyle hadi madem.
He?
Söyle.
Çay içiyor mu?
Benim yanımda var ama bardak yok. Demleme çay taşıyorum.
Senin
İkram ederim herkese. <laughs> Bardak bulun.
Şunu biraz yırtabilir miyim? Şöyle çizik atabilir miyim buraya?
Abi ayakkabı yırtılır.
Yok yok, derin değil. Böyle sen ver bana yırtayım.
Adidas ayakkabının hali.
Al ya ben
Bir dakika bir dakika vurma sen bana. Nereden sıkıyor? Oradan mı sıkıyor?
aynen
Tamam. Şimdi sen hiç oraya buraya şey yapma. Astarlarını çıkart bana ver.
çıkartmaz.
Ayakkabıyla işim yok.
Astarla mı? Astarsız mı giyiyor?
Astar incelteceğim.
Tamam.
Astar ince bak kalınlığını görüyor. Burayı incelttiğim zaman orası esneyecek. Şu ön tarafını şuradan şuraya alacağım.
Tamam.
Bırak şunu ya. Bırak. O viskileri götürdün başkalarına verdin.